Çocuklar hoş geldiniz, çık çık baba baba derse başlayalım hadi, o neydi demeyin. Atatürk nerede doğmuştur? Selanik herkes biliyordur. Selamiki bizimki değil miydi ya? Bir dakika be, neyse, Nazin nerede? Avusturyalı. Çocuklar 34 artı 34. 68. 68. 68. 68.
68. 6,868,686.
3168. Kanka kopya çekelim mi? Çocuklar bir Dünya Savaşı hangi yılda başladı? 1931 1900. 1914. 1917. 1914. 1914. 1914. 1. 9. 1. 4.
191 for 3 edges U 3 U 6 to 7 to 7 3 7 3 6 3 7 7 3 7 3.
Vay canına, ne diyor bu?
Ne diyor bu?
Tavuklu pilav ne ile yapılır? Çok yenilen bir yemek, ondan tavuk ve pilav. Bir de niye sordum bunu? Yeter lan, buradaki bütün ülkeleri neyse. Aa, 10 artı 10. 20. 20. 20. 20. 20. 20.
20.
20. 20. Tamam. Arkadaşlar yani öğrenciler, 2. Dünya Savaşı kaç yılında başladı? 1939. 1939. 1939.
1939.
1939. Of nedir? Lan hocam niye bir tane oyunu soruyorsun bize? Neyse birazdan zil çalacak, bay bay çocuklar. Ya bu oyun sıkıcı, sadece karakter hareket ettiriyorsun. Bence başka oyuna girelim. Bence de. Biz şunu iyileştireyim. Kanka bence Azerbaycan'ı seçelim seni. Yanlışlıkla tat dedim. Kanka şu Ermenileri alalım. Ana seninle müttefikiz lan, Rusya nazi olmuş. Kesin Rusya'da saldıracak ama hallederiz. Lan İran sevmiyormuş. Hadi Ermenilere saldıralım artık, onlar da bize saldırıyordu hep. Lan Rusya saldırdı. Ananı saldırıyor lan, toprak alıyor. Hızlıca orada basalım yoksa yok edecek. Alıyoruz.
Kanka ewi Saturday.
Inga Engo ben ağlıyorlar.
Benim yüzümden kaybettik. Kanka yemek ısmarlayayım mı? Kurt kurt hamam ham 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 hamit. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 yemek çok güzel, o kadar güzel ki konuşamıyoruz ya. Nam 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 nam. Nam nam.
Hem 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 Kurt Kurt.
Kanka hadi markete gidelim şimdi. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Kankoder benimki bitmedi nam nam nam.
Hadi hadi.
Al elma var sukuk yanlık de met.
Al yoğurt ve muz. Ben çocuk çubuk verdi. Abi al su, dünyanın ne değerli şeyi. Al ekmek. Hadi muzlu mu getirin, muz getirin lan. Al ve ayran muz. Hadi gidiyoruz. Ya bir gelmediniz, hadi gidiyoruz, kasaya götürmedim. Lan babam arıyor, hadi gidelim. Babam muz aldık, ayran aldık, ekmek aldık, yoğurt aldık, çubuk aldık, elma aldık, ne almıştık lan? Et su. Tamam çocuklar, dolaba koyun. Amcacığım bir şey daha gerek var mı, markete gideriz. Yok. Baba param var mı, bir şey alacağım. Almışsındır oğlum. Doğru almıştım. Baba sepet bayağı ağır, yardım et gel olur mu? Amcacığım bayağı ağır. Tamam çocuklar geliyorum, siz taşmaya başlar ve çok ağırmış. Baba birazdan indir, dolap kapısına götür, yani mutfak baba, hadi götürelim mutfağa, şu sepeti de dolduralım. Geldik hadi, ah çok ağır, git lan. Bismillah. Lan oğlum ne oluyor ya? La abuk subuk geliyor. Tövbe tövbe. Yuh lan. Tövbe bismillah.